Merhaba kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisiniz. Rabbin senliği, Rabbin sevinci, Rabbin huzuru hepinizin üzerinde olsun. Eminim ki her birimiz buradayken Sabah kardeşimizin de bizimle paylaştığı ayet İbranilerde, ben bu ayeti çok seviyorum. Beni çok teşvik ediyor. Hepimiz çok mutlu ve sevinçliyiz buradayız diye. Ama çoğu zaman bir yanımızda üzgün oluyor. Keşke çocuğum burada olsa, keşke eşim burada olsa, keşke anne ve babam da burada olsa, bu sevinci bizimle yaşasa diye. Yani bu içimizden geçmiyor değil. Ve güzel, onlar için dua edelim ve Rab'den isteyelim ki Rab e, onları da bizim gibi buraya getirsin ve beraber Rabbin ailesi ve Rabbin çocukları olarak bir araya gelelim, tapınalım. Uzun zaman oldu bir konu hakkında her birimiz vaaz veren kardeşlerimiz, her birimiz bu konu hakkında konuşuyoruz. Matta yirmi sekiz, on dokuz ve yirminci ayet. Okumak isteyen kardeş var mı? Bu ayeti okuyabilmek isteyen varsa okusun.
Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrenciler, öğrencilerim olarak yetiştirin. Onlar Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymaya onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim.
Aslında bu, bu ayetleri düşünürken, onlar üzerinde çalışırken bunu hissettim. Bu ayetler kendi, bu kaç ayet özellikle e, kaç tane vaaz bu ayetlerle ilgili yapabilirsin. Ama çok kısa bir şekilde bu ayetlerle ilgili sizlerle konuşmak istiyorum. Benim, bence böyle düşündüm. En azından üç konu çok önemli. Bu e, İsa'nın verdiği buyruk. Ki on bir öğrenciyi çağırıyor ve onlara buyruk veriyor. Yani özellikle bizim kültürlerimizde bunlar çok yaygın. Yani eğer e, ailemizde e, beyaz sakallı, biraz yaşlı biri varsa onun yanına gideriz. Yani bize yol göstersin. Bir karar eğer veriyorsak e, nasıl bir kararı verebiliriz diye bize yol gösteriyor. Şimdi İsa öğrencilerini çağırmış ve onlara bir yol gösteriyor. Onlara bir görev veriyor ve onlar bu görevi yerine getirmeleri gerekiyor. Verdiği görevlerden biri e, ve e, çok önemli, gideceksiniz diyor. Bütün ulusları öğrencilerim yapar, yapacaksınız. Kendi öğrencileriniz değil, sizi sevenler değil, beni seven, Ve benim öğrencilerim yapacaksınız. O zaman öğrenci olmak İsa için çok önemli. Yani her birimiz Mesih'in yanına gidene kadar biz hepimiz Mesih'in öğrencisiyiz. Her gün ondan duyabiliriz, her gün onunla zaman geçirebiliriz, her gün onun sözünü okuyabiliriz, her gün ona tapınabiliriz. Çünkü biz Mesih'in öğrencileriyiz ve tam Tanrı zaten bunu bizden istiyor. O zaman öğrenci olmak çok önemli. Mesih'in, Mesih'te bir düşünce var. Benim bütün değerli öğrencilerim, üç, üç buçuk senedir benimle hareket ediyorsunuz. Benimle mucizeleri görüyorsunuz, benimle hizmet ediyorsunuz, benimle ben nereye gittim, nasıl yemek yedim, nasıl insanlarla davrandım. Artık bunları net, güzel olarak gördünüz, öğrendiniz, anladınız, uzaktan da değil, benimle birebir yürüdünüz, hareket ettiniz. Ama şimdi sıra sizde. Gideceksiniz ve bütün ulusları, sadece İsrail halkı değil, bütün ulusları benim öğrencilerim olarak yetiştireceksiniz. Diğer bir konu çok önemli. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla onları eğiteceksiniz ve sonra onları Baba, Oğul, Kutsal Ruh adıyla vaftiz edeceksiniz. Hayır, ben böyle düşünüyorum. Baba sadece yeterli. Ya vaftiz hiç etmiyorum. Sadece baba önemli, kutsal ruh önemli değil. İsa önemli, kutsal ruh önemli değil. Yani bunları ayırmayacaksınız. Bir hakkında konuşuyorsunuz. Baba, oğul ve kutsal ruh bir. Burada vaftiz olan çok kardeşimiz var. Vaftizi bekleyen kardeşlerimiz de var. Ve bunu zaten pastor soruyor. Yani baba, oğul, kutsal ruha iman etmeden zaten seni vaftiz etmiyorlar. Buna iman etmemiz gerekiyor. Ve o şekilde Mesih, Mesih'le beraber su, suya batırıyoruz, ölüyoruz ve diriliyoruz. Bu da çok önemli. Ve diğer bir konu benim için gerçekten çok önemliydi. Öğrenci yetir, yetiştirmekte. Ben bunu düşünüyorum. Benim felsefem bu. Ben bu kiliseden geldim, ben bu dinden geldim, ben bu ülkeden geldim değil. Ben bu şekilde yetiştirmek istiyorum değil. İsa ne istiyorsa ona göre öğrencileri yetiştirmemiz gerekiyor. Yani kendi düşüncelerimiz, kendi felsefelerimizi bir kenara bırakacağız ve ilk baştan yazılacak ve ilk baştan İsa'dan ne öğrenmişse, öğrenciler bize ne aktarmışsa biz aynı şekilde öğretmeye, eğitim vermeye ve vaftiz vermeye biz de o şekilde e, çalışacağız. Ve bunu düşünüyordum. Öyle düşünün, Pentikost'tan sonra öğrenciler şey deseydi, ha bitti artık, rahatladım, üç buçuk senedir adamın peşinden, yani yorulduk artık. Yani çalışmalarımızı, ailelerimizi, her şeyi terk ettik. Zaten üç, üç, üç buçuk senedir evlenemedik. Eğer çocuğumuz varsa büyüdü, eşimiz varsa kızdı ve artık hamdolsun Rab normal.